Sizden bir milyon like istiyorum.
Mustafa yine sizden bir milyon like istiyor.
Bir de sizden bir milyon kalp istiyorum.
Kalpler de atmayı unutmayın.
Ve kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Abone olup bildirimleri de açıyormuşsunuz.
bir milyon bildirim.
bir milyon bildirim.
bir milyon abone.
bir milyon abone. Başka bir şey yok mu?
<laughs>
Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Evet, bugün Mustafa ile birlikte uzun bir aradan sonra Brawl Stars çekeceğiz.
Hı hı.
Evet Mustafa, bu senin hesabın.
Evet.
Hatırlıyorsanız arkadaşlar çok eskiden benim bir hesabım vardı Bulgur diye. Bu o hesap. Mustafa'ya ben bunu vermiştim. İnanılmaz geliştirdi. Şuraya bakın. Ne kadar karakter varsa çıkarmış. otuz altı tane karakteri var.
Ama kırk beş karakter verdi. Ben otuz tane, otuz altı tane çıkartabildim.
Ama çok kalmadı. Azıcık kaldı demektir, değil mi?
Hı hı.
Evet, şimdi videomuza geçiyoruz. Arkadaşlar videomuzun bugünkü konusu şu. Brawl Stars çok uzun zamandır oynamadığımız için bir Brawl Stars oynayan dedim bir. İkincisi de Mustafa biraz kutu biriktirmiş, değil mi Mustafa?
Hı hı.
Bayağı bir görev yapmış. Bakın şu elli altıdan sonra bayağı bir iki işte on beş tane galiba. Böyle büyük kutuları, mega kutuları falan var. Görevleri yapmış. Bayağı da böyle biriktirmiş kutular. Dedi ki baba bunları açalım dedi. Ben dedim ki videoda arkadaşlarla birlikte açalım. Ama Mustafa dedi ki baba dedi ben sana görevler vereyim. Yapamazsan cezalı kutu açılımı yapalım dedi, değil mi? Şimdi bana görev mi vereceksin?
Evet. Evet.
Şimdi ilk görevden başlayacağız arkadaşlar. Mustafa bana bu karakterlerle hani bu hesaplaşma bilmem ne modlarını diyecek. Baba şunu yapmaya çalış diyecek. Eğer ki başarabilirsem başaracağım. Başaramazsam da kutu açılımı yapacağım. Şimdi ilk olarak şuradan karakterlerden Mustafa bir tanesini seçecek. Baba şu karakteri al diyecek. Bununla şunu şunu yap diyecek bana mesela. Hemen durmadan hızlıca başlıyoruz. Hangi karakteri seçiyor Mustafa?
Babacım, Raft'ın kostümüyle beş kişi öldü, birinci ol.
Hangi oyunda?
Tekli maçta tabii ki ne olacak?
beş kişi ne ya? beş kişi öldüremem ki.
Hı?
Evet arkadaşlar ilk görev geldi. Büyük ihtimal hemen kaybedeceğim.
Hayır, kostümüyle.
Ha, kostümünü mü seçeceğiz?
Hı hı. Samuray kostümüyle.
Samuray. Bununla mı?
Hı hı.
Tamam seçtim. Bununla tekli hesaplaşmada ne yapacağım? beş kişi.
Be beş kişi aynen.
beş kişi öldürüp birinci mi olacağım?
Hı.
Abi imkansız ya.
Beş kişi öldürüp kaçıp birinci olacak.
Hadi bismillah. Evet arkadaşlar ilk maça başlıyorum. Bu arada tablet yok. Yani tabletle çekemediğim için videoyu bilgisayardan oynayacağım. Benim için çok daha zor olacak. Hemen başladım. Lan oğlum. beş kişi öldürmem lazım. Şöyle bir tane alayım şuradan, hemen saldırmaya başlayacağım. Evet bir tane aldım. Bu adam beni alır mı?
O ilk o.
Hadi abi hadi Allah! Mustafa daha ilkinden öldüm.
Babacım ne yapalım? Kaybe yapamadıysan kutu açacağız.
Evet arkadaşlar, ilk maçı direkt kaybettim. <laughs> Zavallı. Neydi bunun adı? Raf mı?
<laughs> Bak.
Lan oğlum kılıcını çıkaramıyorsun, terbiyesiz.
Kılıcını çıkartmaya çalıştı.
Tamam. Evet arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Oyunu kaybettiğim için bir tane kutu açacağız. Ceza mı ödül mü bilmiyorum ama Mustafa seçecek. Şimdi büyük kutularımız var. Mega kutularımız var. Şimdi ilk ne açmak istiyorsun? Savaş kutularımız var.
Tabii ki ne olacak? Mega kutu.
İlk mega ile mi başlıyorsun?
Hı.
Şunu açıyorum öyleyse.
Tamam.
Evet, ilk mega kutumuz geldi arkadaşlar.
Aç.
Bastım.
Hadi Allah'ım altı çıksın.
altı çıktı ama bakalım. Yani çok fazla karakter var.
Ver.
Karakter çıkma ihtimali çok düşük ama hemen şöyle bakalım.
Bence çıkabilir.
Hop. Hop. Hop.
Bir.
Şimdi yanıp sönüyor. Karakter çıkar mı?
Evet.
<laughs> Ama çok karakter kalmadı. Bence özellik çıkacak ama tıkladım. Evet. Doğal olarak özellik çıktı arkadaşlar.
Ama bu ulti dolduruyor.
Aksesuar çıktı. Yani ulti doldurma aksesuarı çıkmış. Yapacak bir şey yok. Normal. Çünkü çok fazla karakteri olduğu için Mustafa'nın karakter çıkması çok zor ve hemen ikinci göreve geçiyoruz. Mustafa, ikinci görevimiz ne? Hangi karakteri seçiyorum?
Hmm.
Söyle bakalım.
Bir ile
Kimle?
A bir ile
Arı Bey mi? O kim ya? Yeni mi çıktı? Ben çok zamandır oynamıyorum. Bu mu?
işte bu.
Tamam, B ile ne yapıyoruz?
Üç kişi öldü ve kaçarak birinci oldu.
Tamam. üç kişi öldürüp birinci mi olacağım? Tamam.
Ama baba dikkatli ol, bunun tek mermisi var.
Tamam, bu biraz daha kolay geldi arkadaşlar. beş kişi değil üç kişi verdi tekli hesaplaşmada. Bakalım üç kişiyi B ile başarabilecek miyim? Ama tek mermisi varmış, Mustafa öyle söylüyor. Önce şöyle bir, bir iki güç yapayım bir dakika.
Bak bir mermi.
Şu adam bir gelsin, dur. At öyle, aferin. Hop. Evet. Evet, onu al abi sen. Abi, abi çok güçlü lan bu.
Bak ultisini atar.
Ay, olduğum yerde öldüm ya. Orada niye öldüm ki? Puh sana. Pislik Hüseyin.
Bak bir daha kutu açacağız.
Terbiyesiz Hüseyin. Gene kutuya gidiyoruz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Üzülme dostum be. Bak ağlıyor Mustafa.
Hı hı.
Zavallı. Kutu açacağım. Tamam hadi kutu açıyorum.
Üzülme ya. Dur seveyim. Puy sana baba.
Bugün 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 sürekli eksi yiyoruz.
Eksi iki kupa yedim.
Mustafa ne açıyorum? Büyük mü, savaş mı, mega mı?
Tabii ki de mega.
Mega. Oğlum megaları hep tükettin. Açtım megayı. Mustafa mega dedim. Mega geliyor. Hop. beş geldi arkadaşlar. Bir şey çıkmayacağı garanti, hızlıca. Şöyle tüketiyorum. Özel güçler müşler derken geçtik. Evet, mega kutuyu açtık. Oğlum yapabileceğim bir görev ver de kutuları tüketmeyelim. Hadi.
Hı.
Biraz daha kolay ver görevi. Söyle bakalım.
Baby ile bir kişi öldü ve kazan.
Hangi kimle?
Bibi ile.
Bibi kim?
Bibi'yi gösteriyorum. Bibi şu karakter.
Şu mu?
Hı.
Evet.
Bak hadi Bibi.
Arkadaşlar Bibi ile bir kişi öldürüp kazanacağım. Bu, bu kolay ya.
Evet.
Bunu yaparım. Tamam. Tekli hesaplaşma değil mi?
Bana çok... Evet baba.
Tamam.
Zorlanma diye çok ko kolay verdim.
Tamam, bu sefer Mustafa bana acıdı, bana kolay verdi. Hadi bakalım.
Ulan var ya. Şimdi öyle hemen kutulara yöneliyorum çünkü.
Bak bak iki tane vuracak. Ne tak tak vuruyor.
Allah aldım tamam.
Bak onlar da bu dolunca uzağa atacak adamı.
Gel gel. Gel ha gel. Abi niye vuramıyorum lan şuna? Son bir tane. Abi alsana. Kaç.
Bak ultisini at.
Kaç kaç kaç.
Bak. Ultisini at, baloncuk atıyor, gördün mü?
Ama enerjimi doldurmam lazım. Çok kötü durumdayım şu an. Allah. Oğlum bir kişi öldürüp birinci olmak çok zor geldi. Bu da zor geldi arkadaşlar. Ya birinci ol dediği için buna bir tane yapıştırsam. O çok iyi oldu.
Bak şimdi kaçıp birinci ol.
Bir kişi öldürdüm. Bundan sonra evet birinci olmam lazım ama şunu alayım da şey yapayım Mustafa.
Hiç vurma. Ölmemen lazım.
Ama şu, şunu alayım. Bak. Oo, oo altı yedi sekiz. Şu an bayağı güçlüyüm. Tamam. Çok iyi durumdayım. Son üç.
sekiz bin otuz canım var.
Bunu da aldım. Evet. Evet alırsam ama iki kişi öldürdüm. Eyvah. Mustafa dediğini yapamadım. Ama bir ve üzeriydi ya. Bu yapılmış sayılsın. Baksana.
Tamam. Kabul ediyorum.
Tamam.
Sayılı, sayıyorum.
Sayacağım beni. Tamam güzel. Nerede lan o? Nereye saklandı? Aha orada. Gördüm.
Bak bak onu öldürecek, bak bak bak.
Abi nereye attım ben onu? Geldim lan, benim oyun. Oyun benim, oyun benim. Oley be!
<laughs> Boss helal olsun.
Evet kazandım arkadaşlar. Biraz da boss yardım etti derken Bibi ile verdiği görevi kazandım. Kutu açmadan yırttım. Evet devam ediyoruz.
Oo helal olsun baba. beş yüzde jeton kazandın.
Bu arada bir tane daha hediye kutumuz geldi. Ve hemen bir diğer göreve geçelim.
Tam Piper'la tekli de üç kişi öldürüyoruz.
Evet. Evet. Ta- Piper'ı seçiyorum. Hangi Piper olsun? Mavi mi pembe mi? Bu turuncu mu?
Pembe.
Tamam. Evet bu Piper'la tekli hesaplaşmaya giriyorum. Ve üç kişi öldürüp kazanıyorum. Bulgur yapar. Hazır. İzleyin. Ve başladık. Hemen şunu alayım abi. Şöyle uzaktan atayım buna. Uzaktan daha etkili oluyor. Aa Piper'a Piper. Hop. Hop.
Aa baba ben.
Hadi be. Piper'a Piper atışıyoruz şu an.
Aa baba sen.
Şuna bir tane atayım. Oo bu tehlikeli. Buna bir tane daha. Sonra aldığın an sana uzaktan uzaktan bir tane vurmam lazım. Eyvah. Ha bunu aldım. Ha bunu al. Al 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 al. Hayır hayır hayır. Dört kutu dedim ya. Kaybettik. Piper'cım üzgünüm. Dört kutu açmaya gidiyoruz. Evet dört tane büyük kutu.
Babacım dört büyük kutuyu yedin ya, küstü o da.
Evet dört büyük kutuyu yiyince ilkinden başlıyoruz. Hemen birinci büyük kutumuzu açıyoruz. Büyük kutularda genelde bir şey çıkmıyor ve çıkmadı. Hemen ikinci büyük kutuya geçiyorum.
Abi de düşünsene büyük kutuda bir karakter çıkıyormuş.
Hop. Yok bir şey çıkmadı yine. Geçiyorum. Hemen diğer büyük kutuya. Üçüncü büyük kutumuza geldik. Hop.
Yok. Temiz, hiçbir şey çıkmadı. Ve son büyük kutumuza geldik.
Hadi Allah'ım karakter çıksın.
Evet, iki, bir ve klasik, hiçbir şey çıkmadı. Hemen diğer görevimize geçeceğiz. Kaç tane kalmış? Evet, çok fazla kutumuz kalmadı. on tane kutumuz kaldı. Bundan sonra da yine aynı şekilde devam ediyoruz. Mustafa hadi bakalım. Diğer görevimi ver. Evet, El Primo.
Tekli ile iki kişi öldürüp kazanıyorsun ama kaybedersen bütün kutuları açıyorsun.
Hadi bakalım. Bu benim için çocuk oyuncağı. Tekli de El Primo ile iki kişi öldürüp kazanacağım. Kazanamazsam tüm kutuları açıyorum. Büyük bahise girdik Mustafa'yla. En az iki kişi, iki ve üzeri ben kazanmış oluyorum ve başlıyorum.
Bak inşallah ölmezsin.
Evet, iki kişi öldürüp kazanmam için hemen
Yoksa kutulara yazık olacak.
tüm kutuları açacağız arkadaşlar. Eğer ki bu kazanamazsa tüm kutular gitti. İki kişi ama en az iki kişi öldürmem lazım. Şöyle merkeze doğru yaklaşıyorum. Bilerek yaklaşacağım çünkü. Aa, Shelly geliyor. Shelly sen gelme bir. Abi abi gelme gelme Shelly, gelme Shelly. Mustafa tüm kutular gitti.
Baba. <laughs>
Tüm kutular gitti Mustafa. Kutucuklarım, kutucuklarım. Mustafa dedi El Primo. Aldım gittim trimo trimo. Baktım ki geliyor Shelly. Yamuldum orada gitti kutularimo. Evet arkadaşlar, bu şiirin ardından tüm kutuları açmaya gidiyoruz. Evet arkadaşlar, yani yapacak bir şey yok. <laughs> En son verdiği görev kolay olsa da kendimi galiba biraz riske attım. Orada Shelly'nin yanına atlamamam lazımdı. El Primo bizi yaktı ve Mustafa geri kalan kutuların hepsini açıyor. Bakalım şimdi ne olacak? Ben de merak ediyorum.
Ve benim masum.
Mouse'u Mustafa'ya teslim ettim. Tıkla bakalım, aç sırayla.
Bir.
Evet.
Sağ kliğe tıkladım. Sağ klikle ilk minik kutumuzu açıyoruz.
Ve ilkinden doğal olarak bir şey çıkmadı.
Savaş kutumuzu.
İkinciyi açıyor. Çok fazla hızlı açıyorsun Mustafa. Tam güzel hızlı açman da son bir kala bari dur. Yanıp sönüyor mu diye bak. Hiç bakmıyorsun. Mustafa bir sakin. Yavaş. Oğlum dostum yavaş aç. Ne yapıyorsun? Evet, beş çıktı, geç. Yani tıkla geç çünkü beşte bir şey çıkmadı garanti. Geçtik. Evet, büyük kutu geldi bir tane daha. Son bir mega kutu kaldı. Bakalım o mega kutu bize bir şey verecek mi? Ya bir karakter çıkarsaydık aslında iyiydi ama. Mustafa bundan bir karakter çıkar ya. Yine beş çıktı. Evet arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Büyük kutularda şimdi açıp bitireceğiz. Büyük ihtimal bundan sonra da hiçbir şey çıkmayacak. Son dört tane büyük kutuyu da Mustafa seri bir şekilde açıyor. Evet, devam et bakalım Mustafa. Patır patır, tıkır tıkır, kıtır kıtır.
Ay hiçbir şey göremiyorsun değil mi?
Yani o kadar hızlı açıyorsun ki ışık hızıyla kutu açma sistemini geliştiren tek kişi Mustafa galiba.
Makineli kutu açma yöntemi. Mustafa Makineli oğlu. Evet arkadaşlar.
Ve işte görev de bitti.
Görevleri yapmaya çalıştım ama tabii birçoğunu başaramadığım için kutuları da tükettik. Bir şey de çıkmadı zaten ama yapacak bir şey yok. Mustafa'nın Brawl Stars'ındaki kutuların tamamını bu videoda açalım dedik. İnşallah videoyu da beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda Brawl Stars'la ilgili ne çekmemizi istersiniz bilmiyorum ama çekmemizi istediğiniz böyle bir şeyler varsa ya da böyle işte abisi challenge'lar söyleyelim, bu challenge'ları Mustafa ile birlikte Brawl Stars'ta yapın diyeceğiniz şeyler varsa bunları da lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Videoda like atmayı unutmayın arkadaşlar. Brawl Stars isteyenler vardı, o yüzden bir de Brawl Stars gelsin dedik. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay.
Sizden bir milyon like istiyorum.
Mustafa yine sizden bir milyon like istiyor.
Bir de sizden bir milyon kalp istiyorum.
Kalpler de atmayı unutmayın.
Ve kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Abone olup bildirimleri de açıyormuşsunuz.
bir milyon bildirim.
bir milyon bildirim.
bir milyon abone.
bir milyon abone. Başka bir şey yok mu?
<laughs> Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.